Dişlerimiz arasındaki ceset. Biz şehir ahalisi, kara şemsiyeliler, kapçıklar, evraklılar, örtüseverler, çığlıklardan çadır yapmak şanı bizdedir. Bizimdir yerlere tükürülmeyen yerler. Nezaketten, haklılardan yanayızdır hepimiz. Sevinmemiz çapkıncadır. Ağlatır bizi küpeşteler. Yaşamak deriz, oh dear. Ne kadar tek düze. Katliamlar ne kötü be birader. Güneş neredeysek orada bulur bizi. Ya cünüp ve yalancı veya miskin ve ülser. Falımız neyse çıksın diye açarız indeksleri. Sayılar bizi bulur. O ayıp işaretler. Saframızla kesemizi birleştiren anatomi bilgisi, hadım tarih, kundakçı matematik, geri kafalı gramer. Evet bunlar gizlice örgütlenerek alnımıza verem olmak üretimi düşürür ibaresini çizer. Biz şehir ahalisi, üstü çizilmiş kişiler, kalırız orada senetler, ahizeler ve tren tarifesiyle. Kim bilir kimden umarız emri bil maruf? Kim bilir kimden umarız nehy anil münker? Bize yalnız oğulları asılmış bir kadının memeleri ve boynu itimat telkin eder. Kim bilir, kim bilir, kimden umarız, kimden umarız, emri bil maruf, emri bil maruf. Kim bilir kimden umarız, nehy anil münker, münker.
Kim bilir kimden umarız nehyanil
Emri bil maruf, emri bil maruf. Nehy anil münker, dişlerimiz arasındaki ceset, ceset.
Münker, dişlerimiz arasındaki